Evrenin sırlarına yolculuk. Space. Avrupa Uzay Ajansı'nın katkılarıyla.
I have not seen example where which really could convince me, though I like to read the stories like everybody <laughs> else, yeah, which could really convince me that uh, uh, life uh, uh, from somewhere else in the universe has contacted us.
Beni ikna edebilecek tek bir olay bile yaşamadım. Ama yine de herkes gibi beni bu evrende yalnız olmadığımıza, başka bir yerde bizim gibi yaşamlar olduğuna inandıracak hikayeler okumayı seviyorum.
I think a sizable proportion of the population believe that um, we've already been visited by aliens, and the government are aware of this, and for some reason, some bizarre reason, they're not sort of revealing this.
Bence insan nüfusunun büyük bölümü dünyamızın uzaylılar tarafından ziyaret edildiğini, hükümetlerin durumu bildiğini ama bazı garip nedenlerden dolayı bunu açıklamadıklarına inanıyor.
C'est pas idiot, effectivement, de penser de la vie ailleurs, sous quelle forme que ce soit.
Açıkçası başka bir yerde, farklı formlarda, başka yaşamlar olmasını düşünmek aptalca değil. Şu fikirde sabitim, evet, insanoğlu eşsizdir.
Je ne suis pas partisan que l'homme est unique, la Terre unique, hein, seul dans un univers aussi immense.
Dünyamız da öyle. Bu koca evren içinde benzersiz bir yapı.
Fransız Uzay Ajansı C N E S için U F O tartışmaları büyük önem taşıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından bu yana Fransa'da görülen ve dünya dışından olduğu varsayılan her cisimle ilgili bilgiler, tanımlanamayan Hava Uzay Fenomenleri Merkezi GEIPAN tarafından Toulouse'da arşivleniyor, doğrulukları araştırılıyor.
La force du GEIPAN, je crois, c'est, je pense, c'est de la méthodologie scientifique, de s'appuyer sur divers experts dans tous les domaines qui peuvent intéresser ces, ces phénomènes-là.
GEIPAN'ın gücü, farklı alanlarda olsalar bile bu fenomene uyan her şeyi uzmanlarıyla tartışmasından, bilimsel metotlar kullanarak gözlemlemesinden geliyor.
Profesör David Clark ise İngiltere'nin kuzeyinde Sheffield bölgesinde bir üniversitede gazetecilik eğitimi veriyor. Okulda bu sezon U F O'lar hakkında raporları derinlemesine inceliyorlar. Bu raporların gizliliği iki bin beş yılında İngiltere Savunma Bakanlığı tarafından kaldırılmış.
We've got everything in there sort of just basic lights in the sky and shapes in the sky, right down to people who believe that they've been in telepathic contact with aliens or been abducted by aliens.
Orada her şey var. Gökyüzündeki sıradan ışık ve şekillerden uzaylılarla telepatik iletişim kurduğuna, hatta kaçırıldığına inananlara kadar bir sürü rapor kaydı var.
Most of the reports were simply logged and filed away.
Çoğu rapor kaldırılmış ya da sadece saklanmış, ancak çok çok azı derinlemesine araştırılmış.
Very, very few investigated in any depth.
Fransa'ya nazaran İngiliz hükümetinin bin dokuz yüz doksan dört yılında yaşanan ilginç olaydan sonra bile U F O'ları hafife aldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. O sene tanımlanamayan nesne yeryüzüne çok yaklaşmış, hatta alandaki araba arıza yapmış ve içindekilerin cildinde yanıklar oluşmuştu.
This is one of the more interesting reports.
Bakın, bu ilginç raporlardan biri.
As you can see, this is the entire report from the Royal Air Force Archives.
Fark ederseniz İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri arşivinden geliyor. İşte iki sayfa kağıt.
Two pieces of paper.
David Clark'ın İngiliz U F O arşivlerinden oluşan çalışması sanırız onu U F O'ların var olmadığına inandırmış.
ninety to ninety-five percent of the reports that have been received by official bodies can be explained by the whole range of the usual things: aircraft, balloons, fireballs burning up in the atmosphere, space junk, birds, that kind of thing.
Raporların yüzde doksan ile doksan beşi rahatlıkla açıklanabilecek veriler taşıyor. Bilirsiniz, uçaklar, balonlar, gökyüzünde yanmaya devam eden havai fişekler, uzay çöpleri, kuşlar ve benzer klişeler.
Asya'dan bırakılan balonların Avrupa'ya ulaşması gibi kanıtların bolluğu tanımlanamayan nesnelere mantıklı açıklamalar getirse de yakın zamanda Avrupa'da ben de U F O gördüm akımı vardı. Elbette bilim insanlarının da başka açıklamaları.
Des, des choses rouges, donc des nuages de forme rouge, de forme rouge, pas nuageux d'ailleurs, hein, cylindrique ou des choses comme ça, en forme de soucoupe.
Pilotlar çoğunlukla havada kırmızı ışıkların ortaya çıktığını bildirirler. Garip şekilli, bulutlu ya da bulutsuz kıpkırmızı alanlar.
Et donc on sait que maintenant, les scientifiques nous ont amené la preuve qu'il pouvait y avoir des aurores, ce qu'on appelle les sylphes rouges,
Raporları inceleyen bilim insanları bizlere bu ışıkların fırtınalardan oluşabileceğini ya da yüksek irtifada görülebileceğini söylüyorlar.
euh, qui pouvaient se produire à très haute altitude.
U F O'lara inananlar ve inanmayanlar kendi düşünceleriyle öyle meşguller ki iki taraf da birbirini ikna edemiyor ve karşı tarafı dinlemek istemiyorlar.
One night in October nineteen ninety-six, um, there was um, a group of police officers looking out over the North Sea, and they could see these revolving coloured lights in the sky, and they were convinced it was a U F O.
bin dokuz yüz doksan altı yılının Ekim ayında bir gece birkaç polis memuru Kuzey Denizi'ni izliyorlardı ve inanılmaz ışık çakmaları gördüler. U F O olduğunu düşündükleri bu ışığı İngiltere Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne bildirdiler.
Um, there was a call then to the, um, the Royal Air Force um, Air Defence.
Aynı anda radarlar orada polislerin olduğu yerde bir tuhaflık yakaladılar.
Lo and behold, something on radar directly over Boston in Lincolnshire, where the police were.
Bu hakikaten dikkat çekici.
That looks like something impressive.
Polislerin gördüğü şeyi radarda yakalıyor.
You've got sightings by police, you've got things on radar. That light in the sky was still visible as dawn broke, when it vanished into the background of the sky with all the other stars, and that's what it was, a bright star or a planet.
O ışık hala orada ve gökyüzünün açıklık durumuna göre fark edilmeye devam ediyor. Tıpkı diğer yıldızlar ya da gezegenler gibi. Greenwich Kraliyet Gözlemevi o gece kaydedilen görüntüleri gördü ve anında söyledi.
Royal Greenwich Observatory, when they got the video, straight away said, Planet Venus.
O Venüs'tü.
The blip on radar was the, the tall spire of a church in Boston in Lincolnshire that created a permanent echo.
Evet, radardaki sinyal Lincolnshire'daki bir kilisenin oldukça uzun çatısıydı. Çatı, çan sesindeki ekoyu daha iyi yayabilmesi için o kadar yüksek tutulmuş.
So that, to me, that, that incident sums up U F Os.
Yani bence bu tamamen U F O'lara inanmak isteyenlerin kendilerini ikna etmeleri.
You know, 'cause when you've got people who think there's something odd in the sky that can't be explained, suddenly lots of other people start looking up in the sky, seeing things that they would otherwise have ignored.
Gökyüzünde garip bir hareket görülüyor, bir sürü insan o noktaya bakıp yorum yapmaya başlıyor. Birbirlerini orada o şeyin uzaydan geldiğine ve onları ziyaret eden uzaylılar olduğuna inandırıyorlar.
And everything then is like fitted together as evidence that we've been visited by aliens.
Pour des temps.
bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından beri iki bin iki yüzden fazla rapor toplayan GEIPAN'ın arşivlerinde askeri ve sivil kişilerin U F O'larla ilgili deneyimleri bulunuyor. Dosyaların yüzde yirmi üçü açıklanamadan raflardaki yerini alsalar da tam on iki vaka asla açıklanamaz olarak kaydedildi.
U F O ile ilgilenen öyle çok şarlatan var ki, bazı kişiler ilgililere duymak istedikleri U F O hikayelerini anlatarak büyük paralar kazanıyor.
There's lots of charlatans involved in the subject of ufology, people who are, are out to make a lot of money by telling the public what they think the public want to hear, that is they've been visited by aliens and there's a huge cover-up.
Hani şu U F O'lar bizi ziyaret ediyor klişesi, bence gizlenen bir şeyler var.
This has a knock-on effect in terms of, for example, aircrew are reluctant to report things that they've seen um, because they're, they're worried about the effects it will have on their career if it becomes known that this is the pilot who sees flying saucers.
Ve bu öngörüler insanların başına dert de açabilir. Düşünsenize, pilotlar genelde tanımlanamayan bir nesne gördüklerinde bunu paylaşamıyor. Eh çünkü garip şeyler gördüğünü iddia eden biriyle kim çalışmak ister ki?
Who wants to uh, fly with someone who's got that reputation?
Bu biraz düşündürücü aslında çünkü bu tip nesneleri en çok pilotların görebileceği bir gerçek.
Which is a shame, because it's quite clear that pilots are the people who are, are likely to see these kinds of things.
Ama yine de eğer bir şey görülüyorsa bence askeriyeye değil de bilim insanlarına haber vermeliler, öyle değil mi?
Therefore, they should be reporting not to the military, they should be reporting to scientists.
On a un cas célèbre hein, qui a été aussi beaucoup médiatisé, qui date de mille neuf cent quatre-vingt-quatorze, sur une ligne Air France entre Nice et Londres, où le pilote, euh, le copilote et le steward, les trois à la fois, ont aperçu un objet, enfin un objet, un phénomène aérospatial non identifié sur leur gauche.
Basında geniş bir şekilde yer alan ünlü bir hikaye vardı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Air France uçağı Nice'ten Londra'ya giderken pilot, yardımcı pilot ve hostes bir cisim görmüşler. Sol taraflarında tanımlanamayan büyük bir nesne.
Et donc, ils ont eu des contacts avec des contrôles radar sol qui, effectivement, ont identifié une trace venant en, selon une trajectoire de croisement de la trajectoire de l'avion.
Radar kontrollerini yaptırmışlar ve gerçekten uçağın yanından geçen bir kütle tespit edilmiş.
Il y a eu une enquête assez conséquente qui a été faite par,
GEIPAN işte bu tür hikayeleri açıklanamaz durum olarak işaretliyor.
par le GEIPAN avec l'aide de leurs experts.
Herhangi bir açıklama getirilemeyen fenomenler bunlardan oluşuyor.
Et euh, cette enquête a conclu que ce n'était pas explicable et donc que ce phénomène-là a été classé, et ben, par définition, par le GEIPAN en phénomène inexpliqué.
Eğer uzaylı varlıklara inanıyorsak bu bizim gibi başka yaşamların diğer gezegenlerde de var olduğunu düşündüğümüzü gösterir. Hollanda Leiden Üniversitesi'nden astrobiyolojist Pascal Ehrenfreund araştırmalarını Avrupa Uzay Ajansı ve NASA işbirliğinde gerçekleştiriyor.
This is my secret cupboard. And this is, uh, the ground control or the ground control sample for an experiment which is ongoing. There are only a few regions, I think, in the universe where you can really, uh, form, uh, planets, uh, rocky planets like the Earth, which could, uh, harbor life.
Tüm kainatta ancak birkaç tane dünya benzeri gezegen bulunuyor. Yani bu kadar kayalık olan ve yaşama uygun atmosfere sahip.
The Earth is a very special place, uh, in our solar system.
Bizim dünyamız güneş sistemi içinde oldukça önemli bir yere sahip.
Additionally, uh, not only are we in a great habitable zone in our only solar system, we are also in a great habitable zone in our galaxy.
Yaşam ortamı olarak sadece bizim güneş sistemimizde değil, tüm evrende de eşsiz bir yapıda olduğunu düşünüyoruz.
On Earth, you had very, uh, specific events which were driving the evolution in the direction of forming our, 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 our intelligent universe.
Dünyamızda gerçekten yaşamımızı sağlayacak özel bileşenler var. Anlaması zor olan ise hemen hemen aynı zamanda oluşan diğer gezegenlerin nasıl bizimkinden daha farklı olduğu.
And it is very difficult to understand and to, uh, reconstruct if that could actually happen on other planets in exactly the same way.
Hayat karbon demektir. Uzaylı gördüğünü açıklayan kişilerin hepsi onları gözleri belirgin, kulakları küçük olan zayıf yeşil adamlar olarak tanımlıyor. Yani bize benzeyen varlıklar. Mantık olarak gezegenlerinde karbon bulunması şart.
Life is based on carbon chemistry on the Earth, and we do think that carbon is very, very special molecule, can form these complex three-dimensional structures, and, um, it is, uh, very robust, and, uh, it is just a key molecule for life.
Dünyadaki hayat karbona eşittir. Ve biz bunun çok özel bir molekül olduğunu düşünüyoruz. Yani üç kompleks maddeden biri. Hayatın anahtar molekülü.
So, uh, you could imagine that life is based on other elements as well, and that has been discussed a lot, uh, in the literature and by scientists.
Yani hayal edebileceğiniz üzere dünyada daha birçok element var ve yaşamımız için onlar da gerekli. Şimdi bu konuda bilim insanlarının tartışmalarından çıkan en önemli soru şu.
But, uh, it is really the question, can we actually detect it?
Böyle bir yeri bulabilir miyiz? Ve bu sorunun cevabını bilebilir miyiz?
And will we ever know?
U F O'lar gerçekten kaygan bir konu. Cevaplanamayan birçok soru ve birçok kişiyi tatmin edemeyen bir sürü cevap. Peki U F O'ları bir çocuk masalından yadsınamaz doğrulara dönüştürecek gerçek nedir?
We want to know that we aren't alone, because it's quite lonely in the universe when there's only us, and we're desperate to find evidence of something out there, a greater sort of intelligence, something that, a civilization that's, uh, that's been around for much longer than we have, that's got over all those things that we've we've trouble with, you know, nuclear weapons, warfare, et cetera, et cetera.
Biz yalnız olmadığımıza inanmak istiyoruz çünkü bu koca kainatta bizlerden daha tecrübeli, yetenekli birilerini bulmayı arzuluyoruz. Bizden çok daha uzun süredir var olan bir başka dünya bulmak. Dünyamızdaki nükleer silahlar, hastalıklar ve problemlerle daha önceden başa çıkmış ve bize yol gösterebilecek birileri. Bu orta yaşlarda insanların tüm meleklere, şeytana, Tanrı'ya daha fazla inanmaya başlaması gibi.
Almost godlike, no different really from what people believed in the Middle Ages about angels and demons and God.
Tanrı, bilirsiniz bu böyledir.
You know, that's what it is.
İnsanlar kendilerini güvende hissetmek isterler, dışarıda bir yerlerde onları izleyen birinin bulunmasını arzularlar.
And I think I think people like to feel that, that comfort that there's something out there that's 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 look, keeping an eye on us, basically.
Kainatta yalnız olmak ya da olmamak, düşüncesinin bile tartışmaları alevlendirdiği bu soru belki bir gün cevaplanır. Kim bilir, belki de hep sır olarak kalır.